Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte çok güzel bir hile test edeceğiz. İnşallah olur. İlk önce şu bloğumuza suyu koyduktan sonra suyu koyduğumuz yerin üstüne sandık koyacağız. İnşallah olur. Çok güzel olacak bence eğer olursa. Bu şekilde koyduk. Ve evet, çok güzel oldu bence. Peki ben bunu kırsam geri su çıkar mı? Ha. Çıkması kötü oldu biraz ama bence güzeldi. Arkadaşlar bir sonrakinde ise bence yalan. Çünkü böyle bir şey olması imkansız. İlk önce hemen bir malzemelerimizi alalım. Malzemeler. Arkadaşlar malzemeler redstone tozu, TNT, dağıtıcı, bir tane basınç plakası fark etmez. Ondan sonra <clears throat> çit alacağız. Çit neredeydi? Çit, çit, çit. Hemen şuraya yazalım. Çit. Meşe çit alalım. Ve bir adet su kovası alacağız. Hemen su kovası. Bir dakika, yanlış yazdım. Su kovası hemen alalım. Evet. Şimdi dağıtıcılarımızı şu şekilde dizeceğiz. Uzağa gidelim biraz. Şu şekil. Ondan sonra buraya böyle. İsterseniz 3, isterseniz 2. Her türlü oluyor. Bu şekilde yapacağız. Ve buradan sonra ise arkadaşlar burayı kırıyoruz. Meşe çit koyacağız. Su koyacağız. Su koyduktan sonra <clears throat> hemen bir uçalım. Şuradan redstone tozlarımızı birleştirerek geçelim. Şöyle bir dakika. Elim şuralarını üstüne koyalım. Tam eğildikten sonra çıkalım. Şu şekilde tüm redstone'ları birbirlerine bağlayacağız. İnşallah bunun için yeterli güç kaynağımız olur. Şu kadar olsa yeter. Yanlış yere koyduk. Basınç plakamızı koyduk. Bakalım sistem. Tamam, hepsine yetiyor redstone. Bu şekilde yaptıktan sonra Şu şekilde bir alta kazıyoruz arkadaşlar. Alta bir kazalım. Dağıtıcıların altındaki yerleri kırmamız gerekiyor ama gördüğünüz gibi tüm su döküldü. Neyse, öyle olmuyor çünkü yapmayacağız öyle. Hemen kapatalım. Şimdi hemen TNT'lerimizden birazcık daha alalım. Mesela bunun yarısı. Bunun yarısı. Bunun yarısı. Yapalım. Bunun yarısı. Bunun da yarısı. Tamam, elimde bu kadar çok TNT var. Tanesini açıyorum. Buna 7 koyalım. Buna 16. Buna da hemen 16 koyalım. Buna da 8 koyalım. 8 var. Buna da 9 koyalım. Şöyle. Bu artan bir tane TNT'miz var. Hepsini içine koyduk mu? Tamam, koymuşuz. Şimdi hazırsak şuraya bir tane tüy koyarak yapacağım. Hatta durun. Bir dakika. Basınç plakası değil. Basınç plakası ile yaparsam daha çok eşya atmam gerekir. O yüzden ben şalter koyacağım. Bence şalterle de olur. Hemen alalım şalterimizi. Koyalım. Bakalım fırlayacak mı? Keşke olsaydı. Güzel olurdu ama dediğim gibi yalan çıktı. Arkadaşlar, eğer bu videoya 2 like gelirse bir sonraki videoda ise yapı hilelerini deneyeceğiz. Eğer yapı hilelerinin gelmesini istiyorsanız 2 like atın. Zaten bir abonem var. Bir like gelse bile yaparım yani. İyi günler dilerim. Görüşürüz.